Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Celaleyn tefsiri çalışmaya devam ediyoruz. 32. sayfada Bakara suresinin 211. ayeti kerimesine geldik. Sel, sor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Beni İsrail'e, İsrailoğullarına sor. Evet, tebkiten kınama manası var, susturma, azarlama manası var. Yani onları azarlamak için, susturmak için sor. Kem ateynahum. Evet, onlara nice verdik. Burada kem istifhamiyedir diyor. Muallikatun. Evet, buradaki muallika bakın şerhlerinde ne denmiş? Tabi Celaleyn okurken şerhlerine ister istemez bakıyoruz. Yani Savi mesela, Haşiyetü Savi orada ne diyor? Muallik mubtil, yani iptal etme manasındadır. Dolayısıyla bu kem diyor, iptal ediyor. İptal ediyor seli, yani selin amelini iptal ediyor. Anil mef'uli thani, ikinci mef'ulde amelini iptal ediyor ki o ikinci mef'ul de vehiye thani mef'ul ateyna. Ateyna'nın ikinci mef'ulüdür. Ve mümeyyizuha, evet, ve mümeyyizuha bunun işte temyizi ise min ayetin beyine, yani bu kemin temyizi min ayetin beyine, yani nice onlara açık ayet, beyin, açık ayet verdik. Zahire, açık, ke felqil bahri, denizi yarmak gibi, ve inzalil menni ve selva, yani işte kudret helvası ve bıldırcın eti gibi. El men neydi? Kudret helvası, selva bıldırcın eti. Febeddeluha, onu değiştirdiler küfren, inkarları nedeniyle. Ve men yubeddil ni'metallahi, kim Allah'ın nimetini değiştirirse, ey ma en'ame bihi aleyhi minel ayati, Allahu Teala'nın lütfu olarak verdiği o ayetleri, lienneha, çünkü o ayetler sebebul hidayet, hidayet sebebidir. Min ba'di ma caethu, kendisine geldikten sonra, küfren, yani inkar nedeniyle değiştirirse, fe innallâhe şedîdul ikab, muhakkak ki Allah cezası şiddetli olandır, lehu ona. Zuyyine lillezîne keferu, inkar edenlere süslü gösterildi. Min ehli Mekke, Mekke ehlinden. Elle hayatü dünya, dünya hayatı süslü gösterildi. Evet, bit tenvih, dışını süslemek. Dışı süslü, içi pis olan şeyler için tenvih kelimesi kullanılıyor. Fehabbuha, ve onlar da onu sevdiler, o dünyayı ve onlar hum yesharune minellezine amenu, İman edenlerle alay ediyorlar. Li fakrihim, yani yoksullukları nedeniyle, ke Bilal gibi ve Ammar gibi ve Suheyb gibi. Ey yestehziune bihim, onlarla alay ediyorlar.
Ve yetealevne aleyhim bil mali, ve onların üzerinde kendilerini mal ile üstün görüyorlar. Yetealevne. Vellezîne tekav. Evet, vellezîne tekav, takva sahipleri, yani sakınan kimseler, iman edenlerle ve takva sahipleri alay ediyorlar. Burada neyden sakınanlar? İttekav eşşirke, şirkten sakınanlar. Ve hum haulâi, işte bunlar öyle kimselerdir ki fevkahum yevmel kıyame, kıyamet günü onların üstündedirler. Vallahu yerzuku men yeşâ, Allah dilediğini rızıklandırır. Bi gayri hesap, hesapsız olarak. Ey rızkan vasian fil ahireti evid dünya. Ahirette veya dünyada geniş bir rızık ile rızıklandırır. Bi en yemlikel meshur minhum. Yani onlardan alay, meshur ne? Alay edilenler. Alay edilen o Müslümanlar ne yaparlar? Yemlik, sahip olurlar. Envale sahirine, onların mallarına, yani alay edenlerin mallarına sahip olurlar. Ve rikabehum, onların boyunlarına sahip olurlar. Yani onları köle edinirler. Kânen nâsu ümmeten vahideten, insanlar tek bir ümmetti. Alel iman, iman üzere. Fehtelefu, ihtilaf ettiler. Biyen amene bat, bir kısmı iman ederek ve kefere bat, bir kısmı da inkar ederek. Febe'athallahun nebiyyine, Allah peygamberleri gönderdi ileyhim onlara, mübeşşirine, müjdeleyiciler olarak, men amene bil cennet, yani iman edenleri cennetle müjdeleyiciler olarak ve münzirine, ve uyarıcılar olarak, men kefere bin nari, inkar edenleri ateşle uyarıcılar olarak, ve enzele ma'humul kitap, ve onlarla beraber kitabı indirdi. Bi ma'nel kutub, yani kitapları indirdi. Bil hakkı, hak ile, müteallık bi enzele. Bu bil hakkı nereye müteallıktır? Enzeleye müteallıktır. Liyahkume, hükmetsin diye, bihi onunla, beynen nas, insanlar arasında, fi mehtelefu fihi, ihtilaf ettikleri şeylerde hükmetsinler diye. Mine dini, dinden ihtilaf ettikleri şeylerde. Ve mehtelefe fihi, onda ihtilaf etmedi ey dini, dinde, illellezine utuhu, ancak verilenler, ey el kitap, kitap verilenler. Fe amene ba'd, evet bazısı iman etti ve kefere ba'd, bazısı inkar etti. Min ba'di ma caethumul beyinat, kendilerine açık beyineler geldikten sonra, ey el hucec zahire, açık hüccetler, deliller, alet tevhidi, Allah'ın birliğine dair deliller. Ve min Müteallika bi ihtelefe. Evet, burada min ise nereye müteallaktır diyor. Şöyle bakalım. Müteallakatun bi ihtelefe. İhtelefeye müteallaktır. Öncesinde geçen şuradaki ihtelefe onunla alakalıdır. Ve hiye ve ma ba'deha, o ve sonrası mukaddemun alel istisna fil mana. Manada istisnanın önüne geçmiştir. İstisna nerede? Burada. İlla. Yani normalde önce sonra gelmesi gereken önce gelmiştir diyor mana olarak. Bağıyen azgınlıkları nedeniyle minel kafirin, kafirlerden azgınlıkları nedeniyle. Beynehum ve fehedallahu ellezine amenu. Evet, bağıyen beynehum, aralarındaki azgınlık nedeniyle Allah iman edenleri doğru yola iletti. Limehtelefu fihi minel hakkı bi iznihi. Evet, o işte hak konusunda ihtilaf edenlerden iman edenleri seçti, onları doğruya iletti. El hakkı bi iznihi, yani hakka iletti izniyle, bi iradetihi. Vallahu yehdi men yeşâ. Allah dilediğini doğru yola iletir. Yani hidayetehu, hidayetine, ila sıratı müstakim, sırat-ı müstakime iletir. Et tarikil hakkı, hak yola. Ve nezele indi fi cuhdin, bir işte sıkıntı sırasında esabel müslimin, Müslümanlara isabet eden bir sıkıntı ile sıkıntı anında indi. Em yoksa yoksa bel hasibtum, em hasibtum. Bakın başta takdir edilir, yani vardır gibi. Hasibtun, saydınız mı? En tedhulül cennete, cennete girmeyi hesap mı ettiniz, sandınız? Burada velemma zaman anlatıyor. Lem ye'tikum, size gelmeden, mislu benzeri, şibhuma etellezine halev min kablikum. Yani sizden öncekilerin başına gelenlerin benzeri sizin başınıza gelmeden ve sizden önceki minel mümini, müminlerin, minel mihani, zorluklardan başına gelenler. Fetasbiru, evet, fetasbiru, ne yap? Tasbiru, sabredin, kema saberu, onların sabrettiği gibi. Messetum, onlara dokundu. Bu cümletun müsteenifetun. Müsteenife neydi? Yani bağımsız cümle. Mübeyyinetun, açıklayan bir cümle. Ma kableha, öncesini. El be'essâ'u, yani şiddetli yoksulluk, fakirlik dokundu. Şiddetül fakir. Ve darrâ'u, ve hastalıklar, acılar dokundu. El maraz demiş. Ve zulzilu, ve sarsıldılar. Uz'icu bi enva'il bela. Yani değişik belalarla uz'icu, sıkıntı yaşadılar. Hatta yekul, hatta şöyle söylediler. Bin nasbi ve ref'i. Yani yekulu de olabilir, yekule de olabilir diyor. Ey kale er-rasul. Rasul Ne dedi? Vellezine amenu ma'ahu ve onunla beraber iman edenler istibdalin nasri. İstibdalin nasri yani yardımın işte yavaş gecikmesi nedeniyle litenahi şiddet yani şiddet şiddeti bitirecek, yani şiddeti sona erdirecek, o zorluğu sona erdirecek yardımın yavaş olması nedeniyle aleyhim kendilerine gelen şiddeti. Ne dediler? Meta, ne zaman, meta yeti gelecek, meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediler. Ellezî vu'idnâhu yani vaat edildiğimiz o yardım. Fe ucibu min kıbelillah ve Allah tarafından şöyle cevap verildi onlara. Ela, iyi bilin ki inne nasrallahi garib. Allah'ın yardımı yakındır. Yani ityanuhu gelmesi yakındır. 215 Yes'elûneke sana soruyorlar. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mâzâ yunfikûn neyi infak edeceklerini. Ey ellezî yunfikûnehu evet o infak edecekleri şeyi vesail soran kimse Amr İbnül Cemuh veya Cumuh'dur. Ve kâne şeyhen, evet bu yaşlı bir zat idi. Zâ malin mal sahibi idi. Fese'ele sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Amma yunfiku yani neyi infak edeceğini ve ala men yunfiku ve kime infak edeceğini sordu. Kul de ki lehum onlara ma enfektum min hayrin hayırdan ne infak ederseniz beyanun lima şamil lil kalil vel kesir yani bu azı da çoğu da kapsayan bir açıklamadır. Ve fihi burada neyde var? Beyanul münfak. Evet, infak edileni açıklamada var. Ellezî huve ehadu şıkkayı sual. Yani sualin iki şıkkından biri olan infak edilenin de açıklaması var. Ve ecabe anil masrif ve o harcamayı da açıkladı, cevap verdi. Ellezî huve şıkkul âkhar. Yani diğer şık olan infak edilecek şeyi de açıkladı. Masrif o harcanacak şey. Felil valideyni evet o kimler içindir o infak? Anne baba vel akrabin akrabalar vel yetama yetimler vel mesakin yoksullar ve ibnis sebil ve yolda kalanlar içindir. Eyhum evlabihi yani bunlar ona layıktırlar, uygundurlar. Ve ma tef'alu min hayrin hayırdan her ne yaparsanız yani min infakın infaktan ev gayrihi ve başka hayırlardan fe innallaha bihi alim muhakkak ki Allah onu bilmektedir. Fe mücazin aleyhi ve ona uygun bir karşılık verecektir diyor. Ve burada sayfanın sonuna geliyoruz. İnşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.